E, hayat insana her şeyi gösteriyor açıkçası. E, baktığım zaman istatistiklerde hem Galatasaray hem ben, e, benim adıma bu son zamanlar istatistikler yerlerde. Ben burada kaybetmeye değil vazgeçmeye üzülürüm. Benim takımlarım kaybedebilir ama vazgeçmez. Vazgeçtiğini görüyorum. Belki de bir tamirat için, bir onarım için bize verilen bir mesajdır bunlar. Sene için söylüyorum. Ee, Rabbim diyor ki bu mesajı iyi al. Çünkü baktığım zaman ben vazgeçmekten hiç hoşlanmam. Yani e, kaybedersiniz ama Galatasaray forması sırtınızdaysa onu kaybetmemek için müthiş bir mücadele verirsiniz. Olur olmaz ama vazgeçmek benim anlayışımda yoktur. Uzun zamandır zaten on sekiz antrenörle böyle zaman zaman e, günün mana ve ehemmiyetini ilgilen konuların, konuların dışında e, görüşmek istiyordum. Uzun zamandır. Çünkü herkes görüşebiliyor. Başkanlar toplanıyor, oyuncular toplanıyor, yöneticiler toplanıyor. Herkes toplanıyor ama biz antrenörler. Çünkü biz sadece galip gelen, mağlup olan ve bunun yorumunu yapan insanlar değiliz. Biz Türk futbolunun veya futbolun içerisindeki marka değerinin en önemli aktörleriyiz. En önemli figürleriyiz. Onun için e, bizim bir araya gelip konuşmamız kadar doğal bir şey olamaz. Kimseye bir birleşip de bir tepki, bir etki yapmak veya bir kararı efendime söyleyeyim vazgeçirmeye çalışmak gibi bir amaç yok. Tam tersi biz Futbol Federasyonu ne derse zaten elbette uyacağız. Ondan sonracığıma. Ee, o yüzden arkadaşlarımız da çok da güzel oldu. Bundan sonra bir araya gelmeye de karar verdik. Her konu için. Sadece. Ama bugün yabancı sınırına veya Türk yabancıya denk geldi. Herkes fikrini söyledi. Futbol Federasyonu böyle bir karar almışsa elbette uyacağız. Çünkü zaten Futbol Federasyonu şimdiye kadar kendisi ve kurullarıyla beraber aldığı her türlü kararda çok adil ve haklı bir kararlar almıştır. Dolayısıyla buna da uyacağız.
Mutluyuz. Tabii ki bundan sonraki e, kalan iki haftada bu mücadeleyi göstermemiz gerekiyor. Ben oyuncularımıza her zaman söyledim. Her zaman güçlü olan kazanmaz. Evet, rakibimiz güçlü. İyi oyuncuları var, yetenekli oyuncuları var. Ama inananlar kazanır diye söylemiştim toplantıda. Bugün inanan bir oyuncu grubum vardı. Saha içerisinde başlangıç düdüğünden ve son düdüğüne kadar inanarak oynayan, Yardımlaşarak oynayan, coşkulu oynayan, arzulu oynayan bir Ankaragücü takımı vardı. Bundan dolayı mutluyum. Futbolda kaybedersiniz. Evet, bulunduğumuz konum itibariyle kolay maçlar oynamıyoruz. İşimiz de çok kolay değil. Ama bugünkü mücadeleye baktığınız zaman herhalde takdir edersiniz ki Ankara camiası ve taraftarı da bu takımın hakkını fazlasıyla verecektir. Tabii ki Ante bu takımın kaptanlarından birisi. Ee, çok detay içeriğine girmek istemiyorum ama Ante'nin söylediğini bence takımın kaptanı olduğu için Rodriguez'in uyması gerekiyordu. E, uymadığı zaman da iki oyuncu da birbirine çok sert bir şekilde cevap verdiler. Hatta kavgaya kadar açıkçası gitti. Rodriguez'in takım kaptanına daha yumuşak ve daha saygılı olması gerekiyordu. Bundan dolayı da bugün aramızda değildi. Bu, bu iki haftada ne olur? Oturup konuşulur. Burada oyuncularımın niyeti de çok önemlidir.
Takım oyunu devam ediyor değerli futbol severler, sevgili Aspor izleyenleri. Fenerbahçe Demir Grup Sivasspor maçının pozisyonlarını Vedat'ın pozisyonuyla, Fenerbahçelilerin özellikle penaltı beklentisi olan bu pozisyonla tamamlayacağız. Hemen bu pozisyonu burada izleyip üzerine e, yorumcularımızın ve Erman Toroğlu'nun görüşünü almak istiyorum. E, karşılaşmanın e, kırkıncı dakikasıydı ve e, Fenerbahçe e, bir birlik beraberlik vardı. Fenerbahçe'nin hata sağ taraftan gelişti. Vedat Samassa'dan, kaleciden sıyrıldı. Sonrasında Appindangoye ile bir temas var. Şimdi burada bu temas penaltı gerektirir mi? Ee, nasıl yorumluyorsunuz? Hemen sizlere soralım. Vedat o kafa vuruşunda araya giriyor geri pasa. Samassa'dan sıyrılıyor sağ ayağıyla, sol ayağıyla topu kaleye göndermek isterken Appindangoye geliyor. Ne diyorsunuz ya hocam, sizinle başlayalım.
Kontrolsüzce bir hareket var. Net penaltı. Vedat'a yapılan, evet.
Kontrolsüz bir hareket var.
Vedat net penaltı.
Bence net penaltı diyor Reha Kapsal, Emre Bel e, Emre Belözoğlu, Emre Bol.
<laughs> Dedi.
<laughs>
Tüh diyorum. Şunu vermeyen hakeme. Yazıklar olsun ya. Bu hakeme böyle girmek lazım biliyor musun? Şöyle bir gireceksin bakayım hakeme. Kendisine verir acaba?
Bir de V A R, V A R hakemi de bir tavsiye eder.
Kendisine girilince. Hiçbir şeye gitmediler ya.
V A R çağırır, böyle bir V A R izle.
Hiçbir şeye gitmediler.
Yani o da olmadı. Bir de maç bu zaman yani bir birdi bu hareket olduğunda Ender. Yani iki bir tabii tabii tabii.
Top oyunda bu arada. Top dışarı doğru gitmiyor. İkinci şans var.
İkinci, ya bir birdi Fenerbahçe bu penaltıyı kullansa, golü de
bir bir.
Bunun dönüşü gol oldu işte.
yapsa evet iki bir öne geçecek. Ya tabii ki Sivasspor'un da hakkını vermek gerekir. Çok pozisyon kaçırdı, iyi oynadı ayrı.
Ya o ayrı bir konu zaten.
Ama bu net penaltı, bir de maç bir birdi.
Evet.
Yazıklar olsun sana be.
Levent abi.
Valla pozisyon havadaki haline bakmak lazım.
Adam kalçasını kaçırtamaz. Topa vuruyor. Bana dediler ki adamın suratına dirsek atıyor dediler. Dirsek atıyorsa sadece penaltı olmaz, kırmızı kart da olur.
Dirsek değil canım.
Dirsek attığı için. Burada kaleciyi aşırıyor. Şurada adam geliyor, vuruyor. Şu hareket çok güzel bak. Bu, durduralım dur. Duralım biraz geride. Biraz gel geriye gel. Şu harekette kimseye bir temas yok. Bak şu anda bakıyoruz. Top ortada.
Ayağı nasıl?
Topa bir dakika. Topa topa hayır.
Ayağı ağzına sokmuş adamın ya.
Topa Sivaslı oyuncu vuruyor. Son halinde yetişmiş vuruyor. Bundan sonraki harekette bir çarpışma var.
Ne kadar pozisyonlar ard arda geliyor değil mi?
Ha.
Geçen hafta da buna benzer iki pozisyonumuz vardı.
Evet.
Bu hafta da yine benzer pozisyonlar geldi.
Ha, bundan sonrası bun, bundan sonraki hareketten sonraki çarpışma penaltıyı gerektiriyorsa ben penaltıdan yana tavır koyarım. Ama topa vurduğu anda şeye bir teması yok.
Ya bir kere bir kere kaldırdığı ayağı, kaldırdığı bacağı abicim
Toptan sonra o vücudunu saklayamaz yani.
Abi biz anlamadık.
norm, norm, normal bir kaldırma değil yani.
Penaltı mı değil mi ya? Hayır yani.
Nasıl?
Penaltı mı değil mi? Ne diyorsun yani? Onu kız.
Ya ben ortadayım yani. Ben hocaya bakıyorum. Ya bana göre futbolcunun bir şey yaptığı yok.
Tamam.
Ya ben sana ben
Ya adamın ağzına
Sen penaltı
fikrimi soruyorum hocam.
ayağı sokmuş, bir şey yok
değile yakınsın
Sen niye bana soruyorsun ki bunu
diyorsun ya.
yani Levent
yani?
Hayır anlamadım.
abi.
Sen dedin ki penaltı mı değil, penaltı değil mi?
E tamam ve sen ben anlattığım kadar anlıyor insanlar. Tamam. Sen penaltıyı söylerken anlatacaksın. Mesela neden penaltı veriyorsun mesela?
Kontrolsüz hareket.
Kontrolsüz harekette ne olmuş? Soruyorum. Mesela kontrolsüz harekette örnek ver.
Apın, Apın Kondaye.
Bak ben bir pozisyon, ben bir yerde durdurdum.
He.
Oraya bakmak lazım.
Evet.
Top havadayken oyuncunun oyuncuya teması yok. Topun önüne son anda yetişip
Oyun.
Farklı açılardan vermeye devam edelim arkadaşlar.
topa vuruyor. Sonraki çarpışmaya sen penaltı diyorsan ona bir şey demem ama VAR'la görüştü.
Evet. Evet.
Hakem var vermedi.
Top da içeride.
Evet. Yani.
Top da içeride, yüzde yüz penaltı babacığım bu.
Ya tamam ben benim de tam senin açından olabilir.
Benim benim açımdan penaltı değil.
Benim açımdan da burada işte
Ha penaltı değil diyorsun yani.
Değil tabii canım.
Penaltı değil diyorsun şuna.
penaltı de onu tamam.
Bence değil. Evet.
Abicim adamın ayağını ağzına sokuyor, penaltı değil diyorsun ya.
Hayır. Bak anlatıyorum sana.
Ayağı ne, ne kadar yüksekti farkında mısın ayağının?
Hayır. İkisi de beraber yükselmiş vaziyetteler. Şey de havada.
Şeyin ayağına...
Havada bak bak bak.
Bak onun ayağına baksana bir nerede?
E, topa vurmuş adam vuracak.
Ondan sonra zaten çarpıyor. Baldır her şeyi
Babacığım Fenerbahçe vurun abalı
Tamam bak
kontrolsüzce
olmuş ya.
çarp
çarpıyor.
Vallahi bir hakemler böyle şey gibi oynuyorlar Fenerbahçeli.
bu pozisyondan dolayı veriyorsa ve kabul ediyorsa VAR'la da konuştu. Ama benim ölçümde şurada bak şuradaki dursun. Evet bakalım. Bak burada topa vuruyor. Hiçbir temas yok. Ayak ayağa bile değmiyor. Yanlış mı söylüyorum?
Sonra
Sonraki süreçte nasıl saklanacaksın?
bakalım hoca ne diyecek?
Tamam. Ya anlatırsa biz de varsa söyleriz yani.
Evet Erman abi.
Benim görüşüm bu.
İki penaltı, bir penaltı değil ve Erman Toroğlu.
Top oyunda bu arada ha, yanlış anlama hala. Bak top oyunda. Top bir yere gitmedi.
Tamam, tamam, tamam.
Adamı vurdu düşürdü yani.
Ya topa vurduktan sonra adamla çarpıştı.
Vurduktan sonra adamı düşürdü. Düşürdü adamı.
Çarpışma bir penaltıyı gerektiriyorsa ben hayır demem.
Kalçayla vuruyor adama.
Ama bir dakika kalça...
Omuz omuza falan değil yani.
Ya ayak vurduktan sonra kalçayı bir yere kaçıramaz ki Emre.
Ya abi keşke gösterebilsek de.
Kalçayı kaçıramaz ki bir yere.
İşte kalçayı kaçıramazsan abi penaltı oluyor zaten.
E tamam o zaman
Ha.
Evet.
kaçıramaz yani.
Erman abi ne diyecek bu pozisyona? Erman Toroğlu merakla bekliyoruz.
Bakalım diyelim anlatsın biz de öğrenelim. Yani benim ölçüme göre değil.
Evet.
Gözler sende Erman abi.
Bitti mi?
Tamam hocam.
Yorumsuz net penaltı.
Ha buyurun. Neden penaltı?
Yorum yapmam buna.
Topa vurduktan sonra
Yorum bile yapmam
Buna
rakipten dolayı.
diyorsunuz.
yorum yapmam, net penaltı.
Ha bak diyor ki mesela.
Yorum bile yapmam. Net penaltı dedi Erman Toroğlu.
Peki hakem bunu niye vermedi?
Bara niye gitmedi?
Ha niye gitmedi? Ben onu sorayım o zaman.
Şu abi ne ah niye?
Ya ama ne dedi Yusuf Namoğlu? Şimdi yeni şey değişti dedi sistem. Şu anda hala eskiyi uyguluyorlar dedi. bir Haziran'da değişti ama oradan kalan sezon, geçen sezondan artık maçlar oynandığı için henüz geçmedi. Burada ne gördün diye soruyor hala dedi. Ama yeni sistemde var, var. Diyecek ki hocam orada bir temas var. Bence bu penaltı diyebilecekmiş var yeni sistemde.
O zaman bence maçı orta hakemler yönetmesinler.
Burada herhalde VAR'daki arkadaş e,